Sırada Reklamlar kanalından herkese merhaba. 23 Nisan 2021 Cuma, bim aktuel elektronik ürünlerini birlikte inceleyelim. Resmi katalog ürünleridir. Daha detaylı bilgi için BİM Market internet sitesini ziyaret edebilirsiniz. Polosmart marka, müzik ve arama kontrollü, katlanabilir ultra hafif tasarımlı, yüksek kaliteli ses gücüne sahip, tek şarj ile 6 saate kadar kullanılabilen, uzun çekim mesafeli kablosuz kulaküstü kulaklık 75 lira. Wi-Fi kablosuz bağlantılı, otomatik kalkış ve iniş özellikli, akıllı telefonlar ile uçurulabilen, havada sabitleme özelliğine sahip, Smart Drone 299 lira. 16 GB dahili hafızalı, 4 çekirdek işlemci ve 2 GB RAM'li 8 inç tablet 699 lira. Küsuratlı rakamları sizler için yuvarlıyoruz. Gelen arama ve mesaj bildirimli, adım sayar, uyku takip, kalori ölçer gibi birçok özelliği bulunan akıllı saat 60 lira. Farklı renklerde, adım sayar, kat edilen mesafeyi gösterme, kalori ölçer, nabız ölçer gibi birçok özellikli akıllı bileklik 60 lira. Süper hızlı şarjlı, akıllı cihaz tanıma özelliğine sahip, yanmaz güvenli malzemeden üretilmiş taşınabilir şarj aleti 149 lira. Çocuklar için özel, farklı renklerde, 10 metre çekim mesafeli, Bluetooth 5.0 özellikli kablosuz çocuk kulaklığı 90 lira. Wi-Fi özellikli, su geçirmez kasaya sahip, 2 inç LCD ekranlı aksiyon kamerası 329 lira. Dahili uydu alıcılı, kablosuz görüntü aktarma özellikli, EBA TV'ye uygun Sunny marka 43 inç Smart Televizyon 2299 lira. 2 USB girişli, 8+8 Watt ses çıkış gücüne sahip, 43 inç uydu alıcılı TV 1999 lira. Polosmart marka, alüminyum başlıklı, 1.2 metre, hızlı şarj ve data kablosu çeşitleri 15 lira. Bluetooth hoparlör 70 lira. BİM marketlere gelmesini istediğiniz ürünleri yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Yeni indirimleri takip etmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.